Şu anda istifa etmeye gidiyorum. Bayağıdır yoksun buralarda. Ama işliyoruz bir günah. Bedelini öderiz. Sabah işe giderken bir anda gözüme toz kaçtı. Ağlayacağım, konuşamıyorum. Yorumlarda bana yorum yazın. Bir şey destek verin. Merhabalar, işe gidiyorum ve son bugün cuma, son 2 günüm kaldı. Bugün de sayarsak 3 gün. 3 gün sonra işten çıkan Ziben. Uzattıkça uzattım bu süreyi bu arada. Burada da bir inşaat var. Burada bir ev yapılıyor. Çanakkale'de rüzgarda konuşamıyoruz. Bir tane video izledim az önce. İşte çomulu olmak bilmem ne rüzgarla savaşmak gibi bir şey. Evet arkadaşlar. Çanakkale'de olmak. Şuradan bir kendimize bakalım. Şu aynadan her zaman kendime bakıyorum da. Çanakkale'nin bu rüzgar olayını mikrofon alarak çözeceğim galiba. Evet, bu sabah dedim ki Büşra artık şu mikrofonu al. Daha önce mikrofon almıştım ama bir yandan da etrafa bakıyorum insanlar <laughs> var mı diye. Bayağıdır vlog çekmiyorum yani. Bir aydır vlog çekmiyorum diyebilirim size. Çok kötü. <laughs> Beni özlediniz mi? Bilmiyorum. Şu an bir başlayayım dedim. Haydi dedim bir başlayalım. Hazır işten de çıkıyorum. Havalar da ısınıyor. Hep karanlık ve yağmurlu havalar vardı. Neyse ben bunları size uzun uzun anlatacağım sonra zaten de şimdi anlatmayayım. Aslında size anlatacak çok fazla şeyim var ve ama beni dinlemiyorsunuzdur diye anlatmak istemiyorum yani. Ben normalde konuşurum, bayağı konuşurum. Burada da bir okul var arkadaşlar. Öğrenciler. Küçük, şöyle göstereyim. Ben hep oyumu bu okulda kullanıyorum. Bütün seçimlerde bu arada. Bu okulun adı neydi? 18 Mart İlkokulu. Neyse bu gereksiz bilgilerden sonra görüşürüz. Her yerden araba geçiyor. Ben sinirleniyorum. Merhaba arkadaşlar. Şu anda istifa etmeye gidiyorum. Yani istifa için son işlemlerimi yapmaya gidiyorum. Çok araba geçiyor. Buralardan da gıcık oluyorum. Şöyle bir ana yoldayım. Otobüste birkaç durak, 2-3 durak sonra inmişim yanlışlıkla yani. Ya da yanlış otobüse binmişim yani. Konumdan takip ettim. Çok yanlış yerlerde inmişim yani. Şimdi oraya doğru yürüyorum. Hatta az kaldı sanırım. Yemek kartım falan var. Onları teslim etmem lazım. Umarım sesim de geliyordur. This is the Çanakkale. Her yer denize çıkıyor burada.
Evet. <clears throat> Motor geçiyordu da onun geçmesini bekledim. Bayağıdır yoktum buralarda. Bayağıdır video çekmiyordum YouTube'a. Şimdi bundan sonraki izleyeceğiniz videolar benim böyle depresyon zamanlarımda, böyle depresifken arada böyle tek tük çektiğim videolar. Bir 2-3 ay falan neredeyse YouTube'a video yüklemedim. O yüklemediğim zamanlarda böyle çekmişim işte bir şeyler. Onları bir yan yana koydum, birleştirdim. Bir onları izleyin. Ondan sonra tekrar ben buradayım. Yani gelin, ben kapanışı yapacağım.
Depresyonda mısınız? Evet. Evet.
Merhaba dostlarım, merhaba merhaba merhaba. Size yeni aldığım ayakkabılarımı göstermek istiyorum. Spora gitmek için artık çok güzel bir sebebim var. Çünkü yeni ayakkabılarım var. Bunu Nike'dan aldım. Orijinal, evet bir kere giymiştim ama bu altı böyleymiş yani. Orijinal olduğunu düşünüyorum. Yani inşallah orijinaldir. Spora gitmek benim için daha eğlenceli. Tabii 2 gündür de gitmiyorum. O da ayrı bir şey de. Hani bugün pazar günü. Pazar günleri spor salonu kapalı. Ve size yeni aldığım bazı şeyleri göstermek istiyorum. Hemen gösteriyorum. Bu güneş kremi. Bu 30 SPF. Gerçi 50 SPF olması gerekiyor da sanki. Sabah kalkar kalkmaz bundan sonra yani yaptığım ilk şey şunu sürmek oluyor gerçekten. Bu yağlı ciltler için bir güneş kremi. Büyük boyunu aldım ben bilerek. Küçük boyları falan da var. Benim yüzüm yağlı, tamam mı? Zaten şu anda da belli oluyordur. Yağlı bir yüzüm var. Bu güneş kremi yağlı ciltler için mük. Mük mük mük. Ben normalde bakın şunu kullanıyordum. Şu şahsiyet mübarek bir yağlı. Bak bu da 50 SPF'miş. Bir yağlı bir yağlı, yani yağ torbası gibi geziyorum. Ben bunu artık böyle plaja gittiğimde, denize gittiğimde bunu kullanacağım. Günlük hayatta da bunu kullanacağım. Gerçi 30 SPF ama yapacak bir şey yok. Yani yağlı ciltler için çok güzel. Böyle yağ yağ olmuyor yani yüzün. Ve bir de şunu aldım. Benim makyaj altı bazım yoktu, tamam mı? Makyajın altına da böyle son birkaç aydır bir şey sürmüyorum. Hani bazen videolarda makyaj falan yapıyorum ya. Ve bunu TikTok'ta bir kızda gördüm. Bu da makyaj altı bazı. Nemlendirici normalde de makyaj altına bunu sürüyorum. Yeni bebeklerim. Böyle yani şu sıralar bütün yatırımlarımı bunlara yaptım. Nedense böyle TikTok'ta gördüğüm şeyleri almak istiyorum. Yani bende yokmuş, eksikmiş zaten.
Bunu da size böyle söylemek istedim yani şu anda işten geldim. Hemen yüzümü makyajımı silip kitap okumak istiyorum. Bundan sonra bu benim yeni aktivitem oldu. İşten gelir gelmez hemen balkona geçiyorum. Manzaraya karşı böyle hava biraz serin. Mart ayındayız malum. Bugün Mart'ın 16'sı. Pardon 17. 17 mi? 18 mi? Aynen. Bugün 17 Mart. Birkaç gündür yediklerime de çok dikkat etmiyorum. Bir salmışlık var sanki. Böyle ne alırsam hep böyle göstermek istiyorum. Bakın ben bunu aldım. İşte yağlı ciltler için çok güzel falan diye. Sonra görüşürüz. Bye. Bir şey söyleyeceğim. Dayanamadım. İkisini de aldım. Acılı aldım. Bir de normal patatesli, yani sade cips aldım. Diğerini de merak ettim, aldım yani. Hadi Allah gazamızı mübarek etsin. Mübarek, ha, öyleydi herhalde o söz. Bir de şöyle biskolata. Bu kilolar nasıl gidecek bilmem. Ama işliyoruz bir günah. Bedelini öderiz. <laughs> Yani ne diyebilirim ki? Aldığım cipsilerle ne yapıyorum bakın. Sons of Anarchy'yi izliyorum. Şu anda şeydeyim. Donna'nın öldüğü sahnedeyim. Birazdan Donna ölecek. Jackson en yakın arkadaşının karısı. Şimdi bu sahneyle alakalı bir şey söyleyeceğim. Dizi başladığından beri bu sahnenin gelmesini bekliyordum ve şimdi bu Donna'nın ölümü aslında bir ATF ajanı yüzünden oldu. Ya Tig öldürdü ama sebebi ATF ajanından dolayı. Neyse işte Jackson'ın en yakın arkadaşı da o ATF ajanını öldürecek ama tam da karısının öldüğü şekilde öldürecek ve ben orada bütün içimin yağları erimişti yani. Şu an o sahnenin gelmesini dört gözle bekliyorum. Bu arada bunun da patateslisi hiç iyi değilmiş. Beğenmedim. Tabii ki bu daha güzel. Peki dizideki müziklerin muhteşem olması. Gerçekten bu müzikleri dinlediğim zaman yani kendi dünyamdan çıkıp dizinin dünyasına giriyorum. O sıcak Kaliforniya gününde, o tarihlerde ben de oluyorum sanki. Yani dizi beni çok çekiyor kendine. Ki çok etkilenip tişörtünü bile aldım yani. Sanırım dizi izlemeyi bu yüzden çok seviyorum. Çünkü oranın dünyasına giriyorum yani. Orada kendimi o Kaliforniya'da o şeyin içinde hissedebiliyorum. Çok güzel bir şey bence. <laughs> Hiç ama yurt dışına gitmeme gerek yok. Ben zaten yaşıyorum falan.
Be strong and may you.
Az önce şu gemi de Boğaz'ın tam ortasındaydı. Şimdi gidiyor. Nereye gidiyor bilmiyorum. Tam ortasındaydı yani. Şu karşı gördüğünüz arkadaşlar Eceabat. Benim balkonumdan yakın çekimden böyle görünüyor Eceabat. Yani her önemli günde biliyorsunuz ki Boğaz'ın ortasına gemi koyuyorlar. Birkaç tane top atışı falan dağıttı. Şimdi gidiyor. Yoksa şu muydu ya? Şu da olabilir yani. Ya şu ya da şu. Bilemedim. Burası da Kilitbahir arkadaşlar. Ve bugün oraya gitmeyi düşünüyordum aslında ama kalabalık olur diye gitmedim. Aman tanrım. Arkadaşlar gözüme bakın. Sabah işe giderken bir anda gözüme toz kaçtı. Ve saat 2'ye kadar işte zor dayandım. Artık işten izin aldım. Ağlayacağım, konuşamıyorum. İşten izin aldım. Dedim müdürüm ben çok kötüyüm. Ben duramıyorum dedim. Müdürümden izin aldım. O da git doktora dedi. Doktora gittim. Yıkama falan yaptılar. Geçmedi ama şimdi biraz geçti. Duramadım iş yerinde. Duramıyorum. Çok kötü oldum. Ay gözümü kaybedeceğimi falan düşündüm bir ara. Çünkü o kadar çok gözüme batıyordu ki. Burnumdaki sümükler. Orayı montajlayalım. <laughs> Lütfen. Ablama mesaj attım şimdi. Gözümün fotoğrafını çekip attım. Diyor ki gözün diyor mikrop kapmış diyor. Makyajla mı uyudun diyor. İlk defa başıma böyle bir şey geliyor. Daha önce de girmişti ama hemen çıkmıştı. Ben yine çıkacağını düşündüm ama çıkmadı bu sefer. Nasıl bir şeymiş? Gözüm küçüldü yani. Gözüm acıyor böyle. Hani batması geçti. Çünkü gözümle çok oynadılar hastanede. Böyle kapağını kaldırdı bir tane doktor. Öğrenciler şöyle açmaya çalıştılar. Ay çok kötüydü ya. Yanıyor şu anda. Çok sıvı boşalttılar gözüme. Gözüm geçti aslında. Gözüm geçmeseydi yatıp dinlenecektim. Geçmesini bekleyecektim. Geçmezse devlet hastanesine gidecektim. Bundan sonra da bir daha üniversite hastanesine gidersem 2 olsun. 2. Bundan sonra devlet hastanesine gideceğim. Öğrencilere veriyorlar ya üniversite hastanesinde, sinir oldum. En iyisi devlet hastanesi. Gitmeyin arkadaşlar. Üniversite hastanelerine gitmeyin. Devlet hastanelerine gidin yani. Good morning, good morning. Bakın gözüm nasıl oldu. Biraz şişti gördüğünüz gibi. <laughs> Böyle kendinden feri geçmiş. Gözümün feri geçmiş gibi. Şimdi çarşıya gidiyorum. Su kartını yükleteceğim. Lanet gelsin şu su kartını icat edeni de, kartlı sisteme geçiş yapana da. Şimdi hemen outfitimi göstereyim efendim. Çarşıya gitme kombinim. Şu şekil.
Şimdi çanta falan da bakacağım. Gözüm böyle olduğu için şöyle bir gözlük takmak istiyorum. Normal kendi gözlüğümü taksam bence daha iyi olur gibi. Ne hani en azından hani çok anlaşılmaz. Yani kendi gözlüğümü takmaya karar verdim. Şimdi hemen efendim yeni aldığımız güneş kremini sürüyoruz. Yani arkadaşlar ben 3-4 gündür <laughs> TikTok'ta makyaj yapıp konuşan insanlar gibi onu. Ben 3-4 gündür full cipsi, çikolata, kek, yemek yemiyorum. Sırf bunlarla besleniyorum ve üstüme bir hantallık çöktü. Ben sağlıklı beslenirken, sürekli yeşillikli şeyler yerken daha kendimi daha şey hissediyordum. Gözüme bakın. <laughs> Sanki ayrı bir dünya gibi yani. Bu canlı mesela. Makyaj yapmayacağım o yüzden gözüme falan. Kendimi çok hantal hissediyordum. Zorla kendimi şu anda kaldırdım. Ben ne zaman bir plan yapsam arkadaşlar, ben ne zaman bir liste yapsam, işte şu Barış Özcan'ın 40 sabah erken kalk etkinliğindeki zinciri kırma şeyi vardı ya işte. İkisini birleştirdim bu arada. O zinciri kırmaya başlamıştım. İlk günüme işaretledim. Dedim ki bundan sonra 40 gün boyunca her gün yürüyüş yapacağım dedim ve daha ikinci günde diskalifiye oldum. Gözüm rahatsızlandı. İşte onunla uğraştım, doktora gittim geldim derken işte işten falan hani iş esnasında oldu falan. Hani işten çıkıp doktora gittim falan mesaimin bitmesini beklemeden. Bu beni biraz yordu ve sağlıklı beslenmememin verdiği o şeyle de ben spora da başlayamadım. Birkaç gündür de spora gitmiyorum ama kendimi de çok kötü hissediyorum. <laughs> Ama değil vücudumu. Yani arkadaşlar nasıl toparlayacağım bilmiyorum. Sadece şunu söylemek istiyorum. 2024 bana hastalıklarla geldi. Ocak ayında ayrı bir vurdu. Şubat şöyle böyle geçti. Hani bir iyi bir kötü. Mart ayının bu işte bugün Mart'ın 25'i mi 26'sı. Yani Mart ayı hiç sevdiğim bir ay olmadı. Hep sağlıksız beslendiğim bir ay oldu. Ya böyle sağlıklıya dönüyorum sonra bir daha sağlıksıza dönüyorum. Nasıl bir şeyse çıkamadım işin içinden. Şu gözlüklerimi de bir sileyim. Ben plan yapıyorum. Hayat da benim için plan yapıyor. Tam olarak böyle yani. Ve attığım Penny Dreadful videosu da çok az izlenmiş. Ben olsun. Ben sevdiğim şeyleri yapmayı seviyorum ve bunu yapmaya devam edeceğim. Her ne kadar benim attığım şeyler izlenmese de. Belki ileride izlenir ama sonuçta ben bunu seviyorum ve yapmak istedim ve yaptım. <laughs> Bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadardı yani. Şimdi siz de benimle beraber çarşıya geliyorsunuz arkadaşlar. Kaç gündür kitapta okuyamıyorum ya. Dorian Gray'i bitirdim bu arada. Haydi benimle beraber çarşıya gelin dostlarım. Belediye başkan adayları. Şurada da şu kadın var. Ben aslında ilk başta buna vermeyi düşünüyordum. Sonra Burak Kut'a vermeyi düşündüm. Ondan sonra da şu kadına vermeyi düşünüyorum. Şu.
Evet arkadaşlar, ben böyle çok kötü zamanlar geçirdim yani. Bir depresif, nasıl diyeyim yani, bu depresyonun herhangi bir sebebi yok ya da var bilmiyorum. 27 yaş sendromu mu onu da bilmiyorum ama bir depresyona girip girip çıkamadım yani. Böyle çok kötü karanlık, karamsar havalar falan da oldu. YouTube'dan da birazcık uzak kaldım. Ay saçımda böcek var sanırım. Bazen YouTube'a çekmek için benim hiç bazen motivasyonum olmuyor yani. Gerçekten buranın böyle ekrana geçmek bir motivasyon işi yani, bir motivasyonunuzun olması lazım. Yani şuramda bir şey var ama çözemedim. Neyse. Ama artık böyle yavaş yavaş motivasyonum gelmeye başladı. Gördüğünüz gibi karşınızdayım demek ki. Bundan sonra vloglarım gelecek ama çok sık atmayacağım herhalde. Bilmiyorum. Aslında yeni projelerim de var YouTube'la alakalı ama hep böyle projelerim var diye başlayıp bir video çekip sonra hemen geri bırakıyorum. Yani deneyimliyorum zaten. Her şeyi böyle deneye deneye öğreneceğiz. Bu şekilde bundan sonra böyle haftada bir kere falan video atarım diye düşünüyorum. Bence normal olması gereken de buymuş gibi geliyor bana. Bu videom buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Benim o depresif o 2-3 ayımda neler yaşamışım, neler olmuş. Hani en azından onları size göstermek istedim bu ayrı kaldığım süreçte. Bundan sonra videolarım gelecek. Yorumlarda bana yorum yazın. Bir şey destek verin. Hani YouTube'a video çekmem için. Lütfen. İhtiyacım var desteğe. <laughs> Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Let's go.
Bye.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet.